Yağlı giyemem ama, basmada fistanı giyemem ama, yandım duman içi dağlarda. Sevgili yarim, sevgili Kubat'ım nerelerde? Sevgili Kubat'ım nerelerde? Sevgili...
Bil bakalım ne yiyeceksin Nihale?
Ne? Ay öyle gelinir mi be sinsi sinsi manyak. Ay yüreğime inecekti vallahi, kalbime iniyordu ha.
Vallahi yüreğini bilmem ama kafana indireceğim ha.
Saçmalama Kubat. Ya birileri varsa tuvalette?
Kız anam gene biri mi var tuvalette ya? Ne oluyor bu evde ya?
Birileri var yani.
Kim var gene?
Şey var. Hay Allah, hepsinin ismini unuttum iyi mi? Şey işte bizim o 3, 3, 2, 2, 3, 5. numara.
Nihale top çevirmeyi bırak, tuvalette biri yok değil mi? Doğru söyle.
Yani ya varsa?
Ya yoksa?
Yani yoksa varsa fark etmez yani.
Nihale bittin ya. Vallahi bir de yalan konuşuyorsun ha.
Ya Allah'ım Allah'ım lütfen bana bir yardım ya Rabbim, güzel Allah'ım.
Kız böyle ister istemez yardım gönderildiğini nerede duydun ya? Bu kadar kısa sürede mucize mi bekliyorsun Allah aşkına ya?
Allah'ım Allah. Aha da mucize. Angut Kubat. Allah abim benim, canım abim. Hoş geldin abim benim. <laughs>
Hoş geldin Aslan abi.
Aslan abim çok yaşa. <laughs>
Ne oluyor oğlum?
Ay özledik abim seni, çok özledik. Gerçekten çok özledik yani. Oh.
Surprise, surprise Aslan.
Oğlum siz bir şey mi içiyorsunuz lan? Bu mutluluk ne ben anlamadım ya.
Ay abim niye mutlu olmayalım ki? Koskoca aslan kral evimize gelmiş. Hem de tuvaletimize şah yapmaya. Değil mi kız Kubat?
Ay doğru söylüyorsun ya Aslan abi. Hoş geldin, sefa geldin. Ne var ne yok abi?
<laughs>
Ayakkabının teki nerede lan?
Aa! <laughs> Ya ayakkabıyı ben yeni aldım da alışamadım ha, kaçmış.
Bakayım öbürünün altına.
Gitmiş.
Belli belli hiç yürümemişsin. Ya arkadaş siz ne iğrenç bir çift oldunuz ya. Gerçekten diyorum bak. Şurada bir elimi yüzümü yıkamaya geldim o kadar ha. Bakın keyfinize.
Oh yıka yıka. Elini de yıka, yüzünü de yıka, kıçını da yıka, başını da yıka. Tamamen yıkanabilirsin yani komple.
Yıka yıka, su çok bizde. Yıkar istediğin kadar.
Kendine gel, laflarını tart da konuş, kıracağım kafanızı bak ha.
Tamam abim kır. Yeter ki ölümüne sen kır yani.
Senin surat murat gitti. Adam seni çok pis fırçaladı.
<laughs> Hayır hayır. Sana dedi sana.
Sağa dedi sağa, gel yemek yiyelim de sporu sonra yaparız. Önce yemek.
Ha, tabii zaman bulamayız sonra değil mi? Doğru hadi. Hadi yiyek bari.
Abin de kubura düştü ha.
Abi bak Kubat ne diyor?
Lan ne yapıyorsun gerizekalı? Şaka yaptım şaka.
Bana ne bana ne? Evde biri varken şaka yapma öyle.
Nasıl olsa gidecek, görüşürüz o zaman.
Abi!
Lan şaka yapıyorum manyak.
Kızım ne bağırıyorsun abi abi? Uyuz ettin beni içeride ya.
Ay, yemek yiyelim diyecektim abim.
Bak yine yemek. Yemiyorum Nihaleciğim. Evden bekliyorlar. Başka bir zaman gelirim, tamam.
Bak ama gel ha, sen şimdi böyle söyleyince biz umutlanıyoruz. Gelmezsin gelmezsin. Kedere gark etme bizi.
Sen ne diyorsun lan neşeli Pokemon?
Home sweet home diyorum abi, ne diyeyim ki? Bundan iyisi Çin'de kayısı yani.
Aferin aferin. Allah ağzınızın tadını bozmasın inşallah.
Amin.
Hadi bakalım, hayırlı geceler hadi.
Gitmeseydin abim. İyi madem. Ama yine gel olur mu? Hemen gel hatta.
Kızım sen bu gel gitle ilgili bana bir şifre mi vermek istiyorsun? Bir şey mi var? Söyle. Ya git Allah'ını seversen Nihale bak. Korkuyorum ben senden ya. Kapat.
<laughs> Ya kapat kapat, nasıl olsa kapatacaksın, ne oyalanıyorsun?
<laughs> Anladığım kadarıyla yolun sonuna geldik ha Kubat'ım.
Vallahi Nihale senin 6. hislerin bayağı gelişti ha. <laughs>
Bir daha düşünsen belki tuvalette birileri vardır.
Ya vallahi hiç umudunu yitirmiyorsun ha, hayranım sana.
Çıkmadık candan umut kesilmezmiş Kubat'ım yani.
Bak hala ya, tövbe estağfurullah.
Allah'ım Allah.
Ama bu kadar da olmaz ya.
Olur olur. Bal gibi olur Kubat'ım. Oh! Ay, ay.
Halacığım banyo müsait miydi?
Ay müsait müsait. Banyoda müsait, Anya'da müsait, Konya'da müsait. Komple müsaitiz. Hadi geçin geçin. Ay iyi ki varsınız.
İyi ki iyi ki.
<laughs> Ay siz de iyi ki varsınız. İyi ki iyi ki.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.